Şimdi çiçek açtı bizim yaylalar. Sınır gölünün gölün götündeyim. Gördüğünüz gibi elimde çay. Kemalettin abi, Kemalettin abi. Sen kim oluyorsun da Numan'a meydan okuyorsun? Ben de Hami Bey'e meydan okuyorum. Hanzolot. Bakalım sen ne diyeceksin buna?
Buradan şu anda Türkiye'nin en büyük baraj gölü olan Deriner Barajı'nın gölünün götündeyim. Buradan Arif Aydın'ın, Mehmet Ali Aydın'ın meydan okumalarını kabul ediyorum. Tayfur Aydın, Erhan Aydın ve Suat Aydın'a meydan okuyorum. Anzolatlar haydi bak.
Numan Bey, Numan Bey, duydum ki meydan okuyormuşsun. Ben hem Ramses'e, hem sanayiye, hem Aşut'a, hem sana, hem Lütfi Hoca'ya, hepinize meydan okuyorum. Anladın mı ulan Anzolot?
Heh. Sınır gölünde gölün götündeyim. Hamdi Bey, Hamdi Bey bana bak. Sen kim oluyorsun da bana meydan okuyorsun? Ben de Kadir'e meydan okuyorum. Ulan Hanzolot.
Fethiye Caddesi'nde Osmanlı hamamının götünün dibindeyim. Hami Bey, Hami Bey, sen kim oluyorsun da bana meydan okuyorsun?
Ben de buradan Kürşat'a meydan okuyorum. Ulan Hanzolot.
Ulan Hamdi Bey, ulan Hamdi Bey. Ben şimdi Kelkit Döner Emi'nin dükkanının götündeyim. Sen kimsin ki Kemalettin Bey'e meydan okuyorsun? Ulan ben de sana meydan okuyorum. Hanzolot.
Sınır gölünün gölün götündeyim. Ben Kemalettin. Numan Bey, Numan Bey. Bana bak, sana meydan oku. Ulan Anzolot.
Şu anda Çanakkale'de evimin salonunda televizyonun götünün dibindeyim. Duydum ki Kadir bana meydan okumuş. Sen kim oluyorsun da bana meydan okuyorsun? Başka meydan okuyacak kimse kalmadı mı? Ben de buradan Bahçeli Evler Anadolu Lisesi Müdürü Hasan Aydın'a meydan okuyorum. Anzolot.
Şu anda İzmit Fethiye Caddesi'nin götündeyim.
Buradan Muttalip Aydın'a ve Sefa Aydın'a meydan okuyoruz.
Hanzolotlar.
Bakalım şimdi siz ne diyeceksiniz?